Avrupa'nın iç dinamiklerinin değiştiği, Amerika'nın seçim sonrası önceliklerinin yeniden belirlendiği bir kritik dönemeçte yeni bir yıla başladık ve küresel fonlar aslında gidecek yer arıyor ve bu çerçevede yarın Türkiye için Londra'da çok önemli bir buluşma var. Özellikle Global Türk Capital 27 Şubat'ta, yani yarın Londra'da küresel özel sermaye fonlarının katılacağı bir konferans düzenliyor. Bu konferansa Türkiye'den Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz da katılacak. Bu toplantıyı düzenleyen Global Türk Capital kurucu ve yönetici ortağı Barış Öney Londra stüdyomuzda bizimle birlikte. Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berfu Hanım.
Yarın için önemli bir buluşma var.
Doğru.
Türkiye'den Sayın Cevdet Yılmaz da katılacak bu toplantıya. Küresel fonlar diyoruz. Bunlar özel sermaye fonları.
Özel.
Ayrıntılara gireceğiz ama ben sonda soracağımı başta sorarak başlamak istiyorum. Sizde bu bilgi vardır çünkü. Bu yıl için kaç özel sermaye fonu Türkiye'ye gelebilir? Ne kadarlık bir yatırım yapabilir?
Berfu Hanım, teşekkürler öncelikle. Benim şahsi tahminim bu. Muhtemelen 500 milyon dolar civarında bir fonun bu yıl özellikle ikinci yarıdan sonra gireceğini tahmin ediyoruz. Muhtemelen 6 civarı fondan bu yatırımlar girebilir. Ama bir sonraki seneye daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Muhtemelen 1 milyar dolara yakın fon girişi sağlanabilir.
Bu önemli bir bilgi. Yani en az 6 fon 2 yıl içinde 1 milyar dolarlık yatırım yapabilir Türkiye'ye.
2 yıl içinde evet yapabilir.
Şimdi bu fonları da biraz açmak gerekir. Çünkü biz her gün burada işte yabancının Türkiye ilgisi diye konuşurken aslında sıcak paradan söz ediyoruz. Ama sizin buluşturacağınız fonlar sıcak para değil, değil mi?
Evet, doğru.
Uzun vadeli gelen, biraz zor gelen ama gelince de Türkiye'den zor çıkan fonlar.
Uzun vadeli.
Biraz anlatalım mı?
Doğru. Tabii ki özel sermaye fonları uzun vadeli, sabırlı fonlardır. En az 10 yıllığına yatırım yapmayı isterler. O perspektifte değerlendirirler. Bütün dünyada böyledir ve zaten bu nedenden dolayı da doğrudan yabancı yatırımcı kategorisinde fonlardır. Bunlardan sadece para yaratılmaz, ciddi bir know-how alınır. Şirketlere çok büyük faydaları olur. Girdikleri zaman yönetim kurulu seviyesinde şirket yöneticileriyle her türlü stratejiyi, işte onlara pazar açmak, daha iyi bir şekilde büyütmek gibi konularda çok yardımcı olurlar. Ciddi bir know-how aktarımı da olur. O nedenle bunlarla beraber büyümek, şirketleri büyütmek çok faydalı. Türkiye'de, bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de çok faydalı fonlar. O nedenle bunların ülkeleri değerlendirmeleri çok zaman alıyor. İkna süreçleri çok uzun. Bazen birkaç sene alabiliyor. Ama değerlendirdikten sonra da dediğim gibi 10 yıllığına Türkiye'de yatırım yapıyor, pozisyona geçiyorlar. Bu açıdan kıymetli.
Peki şu anda yabancı ikna mı? Yani siz en son Ekim'de bir Türkiye'de konferans yapmıştınız.
Doğru.
Sonrasında da bunun hazırlıklarına başladınız.
Doğru.
Yani o nedenle yabancı ile sürekli görüşüyorsunuz.
Doğru.
Şu anda nasıl bakışları?
Şöyle yani biz bir kere söylediğiniz diye söyleyeyim, 2015'ten beri bu toplantıları yapıyoruz. İşte bu sene 10. senemiz.
İstanbul'da yapıyoruz ve Londra'da yapıyoruz. Bir ara New York ve Washington DC'de de yaptık. İşte Şubat'ta Londra, Ekim'de Türkiye gibi. Geçen sene de bunları yaptık. Son Ekim ayında İstanbul'da yaptığımızdan sonra hava oldukça olumluydu birçoğu için. Hatta 5-6 senedir yatırım yapmayan fonlar ilk yatırımlarını yapmışlardı bile ve devam da edecekler, gözüken o. Şu anda da değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şu anda sadece dünyada özellikle Amerikan seçimlerinden sonra bir bilinmezlik, öngörülebilir olmayan bir hava var bütün dünyada. O yüzden bir parça herkes kendini beklemede.
Beklemede.
Ama Türkiye açısından değerlendirme süreçleri devam ediyor ve tahminimiz hani bu yatırımlar gerçekleşecek. Tabii ki şunu da söylemem lazım. Rasyonel politikalarımızı sürdürebildiğimiz sürece. Bu çok önemli.
Yani yabancı bekle görde ama iknaya da hazır bir havada sanki.
İknaya hazır. Aynen, aynen.
Biz hani üzerimize düşeni yaparsak ülke olarak yabancı yatırımcı gelmeye hazır.
Aynen öyle.
Kapıda bekliyor şu an.
Kesinlikle böyle söyleyebiliriz. Hatta Amerika'daki son ortamdan sonra ben şahsen daha da fazla geleceğini düşünüyorum. Çünkü daha çeşitlendirmek gereği hissedecek yatırımcı dünyadaki yatırımlarını. Mesela eskiden sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırım yapanlar veya sadece Avrupa'da yatırım yapanlar daha fazla dünyada bizim bölgelere daha fazla bakmaya başlayacaklar. Çünkü bu yatırımlarını çeşitlendirmek zorundalar.
Evet.
Çünkü her yer bir bilinmez, her yer bir öngörülemez hale geldi ve bunun kısa zamanda düzeleceğini de açıkçası düşünmüyorum. Belki yıllar, on yıllar alabilir. Böyle bir döneme girdik Türkiye olarak, dünya olarak. O nedenle yatırımcı da burada bunları deneyecektir.
Evet.
O yüzden bize de gelecektir diye düşünüyorum.
Yani belirli olan tek şeyin belirsizlik olduğu bir dönem. O nedenle Türkiye için de bir fırsat olabilir.
Kesinlikle.
Yani eskiden Türkiye gibi gelişen ülkeler daha oynak görülürken şu an bütün dünyada volatilite arttığı için Türkiye belki de hani bu volatiliteye alışkın bir ülke olarak <laughs> değil mi?
Aynen.
İş yapması daha kolay bile gelebilir onlara.
Hem şimdi tabii Türkiye'deki iş dünyamız çok bunlara alışık. Yani biz on yıllardır yani hep her zaman Türkiye bir çalkantılıdır. Yani 2 yıl iyi gider, üçüncü yıl çalkantılı hale gelir.
Evet.
Bunlara hep süre gelmiştir bu. O yüzden de iş insanımız çok dayanıklıdır. Dünyada öyle değil. O yüzden de ben dünyadaki yatırımcılar yerinde olsam ki bu mesajları da her görüştüğümde veriyorum. Yani siz NATO'da en güvendiğiniz ülke Türkiye ise dünyanın ikinci büyük askerine sahip, NATO'nun en büyük ikinci askeri gücüne sahip. İş dünyası da iş dünyasına da güvenin çünkü onlar bu ortamlarda Yatırım yapmayı, işlerini büyütmeyi biliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla biraz da o gözle bakın, biraz da o gözle bakın Türk iş dünyamıza diye hep söylüyoruz.
Kriz yönetmeyi bilen bir iş dünyamız var.
Hatta fon yöneticilerimiz, Türkiye'de iş yapan özel sermaye fon yöneticilerimiz de dünyada ki fon yöneticileriyle karşılaştığında oldukça başarılılar. O nedenle onlara yatırım yaparlarsa en azından bu çalkantılı dönemlerde çok daha faydalı olur diye söylüyoruz.
Şimdi yabancı doğrudan yatırım deyince biz yıllardır böyle 4 milyar dolar seviyesine takılı kalan bir tutardan söz ediyoruz. Bir geçen yılın rakamını bize hatırlatırsanız, bir de Türkiye'nin en iyi olduğu dönemde biz ne kadar çekmiştik? Kaç tane özel sermaye fonu vardı? Belki şu anki durumu daha iyi anlayabilir izleyicilerimiz.
Tabii tabii. Yani son 20 seneye bakarsak 260 milyar dolar üzerinde bize doğrudan yabancı yatırım geldi. 2004, 5, 6 yıllarında 20 milyar doların üzerinde yatırımlar çekebiliyordu Türkiye. İşte 22, 23, 24 milyar dolar gibi. O dönemde tabii Türkiye'nin çok yükseldiği yıllardı.
Evet.
Sonra bu böyle 13-14 milyar dolarlar seviyesine oturdu. 2013'ten sonra ki Gezi Parkı milattır. Ondan sonra yavaş yavaş azalmaya başladılar. Doğrudan yatırımın %20'si civarında özel sermaye fonları yatırım yapıyor ama özel sermaye fonları mesela Avrupa'da başka şirketlere de yatırım yapıp o şirketlerin Türkiye'deki yatırımları aslında özel sermaye fonları tarafından tetiklenen yatırımlar. Onları da katarsak bunların oranı %30-35'lere çıkabilir. Şimdi o yıllarda Türkiye'ye gelen mesela 2010-11 gibi yıllarda özel sermaye fonları mesela 100 civarı özel sermaye fonu Türkiye'ye yatırım yapıyordu. İşte bunların 20 tanesi falan Türkiye'de yerleşikti, 80 tanesi yurt dışından yapıyordu. Son dönemde işte bunlar maksimum 12 civarı filanlar. Dolayısıyla bizim bunları artırmamız lazım. En az ikiye katlanabilir bunlar. Hiç yani olduğu yerde bile katlanabilir.
Çünkü eskiden yapabildik bunu.
Yapabildik. Onlar bir yere gitmediler. Onlar dünyanın başka yerlerinde yatırımlar yapmaya devam ediyorlar. Tekrardan bizim ülkemize gelip yatırım yapabilirler. Önemli olan öngörülebilirliği, rasyonel politikaları sürdürebiliyor olmak. O zaman bir sıkıntı yok.
Şimdi siz bu rasyonel politikaları uygularsak kapıda zaten en az 6 yatırımcı var ve 2 yıl içinde 1 milyar dolar yatırım yapabilir dediniz. Bunlar hangi yabancılar, yani hangi bölgeden ve nereye yatırım yapmak istiyorlar?
Şimdi bunların çoğu Avrupa ve Amerika'dan gelen yatırımcılar, global diyebiliriz. Ve hem bizim ülkeye hem civar ülkelere, yani Orta Doğu'ya da yapıyorlar, Orta ve Doğu Avrupa'ya da yapıyorlar, Afrika'ya da yapıyorlar. Yani bu pazarlara yatırım yapan yatırımcılar. Orta Doğu'da Birleşik Arap Emirlikleri ağırlıklı yatırımlar gelebilir. Oranın yapısıyla bu fonların yapısı arasında biraz farklılıklar var.
Yani Körfez fonuyla farklı mı?
Körfez fonlarıyla. Körfez fonları daha çok hani büyük ailelerin kendi paralarını yatırım yaptıkları şekilde geliyor. Yani bir fona para koyup hani öyle gelmiyorlar. Ağırlıklı olarak kendi paralarını yatırıyorlar kendileri. Bu fonlarsa zaten hani birçok ülkenin paralarını yöneten fonlar. Dolayısıyla biraz daha farklılık gösteriyor ama ya Körfez'den gelecek ya Avrupa Amerika'dan gelecek. Bence Amerika'dan biraz daha fazla gelme ihtimali yüksek son dönemde, çünkü bizim bölgemizde daha böyle biraz barış ortamı öne çıkacak gibi duruyor. İşte Orta Doğu'da bir sakinleşme olacak diye düşünüyoruz. Kuzeyde Ukrayna-Rusya arasında şu anda bir anlaşmalar oluşturacak. Yani o bölge olarak sakinleşirsek o zaman daha fazla yatırım çekme ihtimalimiz yüksek. 4 milyar dolar bence gayrimenkul hariç o rakam tahmin ediyorum söylediğiniz.
Yani 4 milyar dolara takılı kaldı dediğin rakamı kastediyorsunuz.
Yani evet, onu söylüyorum.
Yabancı doğrudan yatırım.
Yani Türkiye en kötü döneminde bile 9-10 milyar dolar civarında doğrudan yatırım çekti. Bunların işte 4-5 milyar doları gayrimenkuldü. Onu bir dışarıda bırakırsak gene 5-6 milyar dolar civarında en kötü olduğu durumda bile yabancı doğrudan yatırım çekebiliyor.
Hı hı. Geçen yılın bilançosu da mı öyleydi?
8,5-9 arası tahmin ediyorum 2024 bitecek. Daha son rakamlar yayınlanmadı.
Evet.
Tahminimiz 8,5-9 milyar dolar gayrimenkul yatırımları dahil çekmiş olacağız ki yani en büyükleri işte 1 milyar dolarlık Kazakların hepsi burada %65'ini almaları artı Insider şirketimizin 500 milyon dolar yine özel sermaye fonlarından para yaratmış olması.
Evet.
Bu iki tanesi çok önemli büyük işler.
Hı hı.
Ama bunun dışında da işler var. Özel sermaye fonlarının yatırım yaptığı ve yatırımlardan çıktığı işlemler var. Dolayısıyla Türkiye her zaman yatırım yapılabilir ve yatırımlardan çıkılabilir bir ülke. Ben her zaman bunu söylüyorum.
Evet, yani yatırım.
Çıkabilmek çok önemli. Ne kadar çıkabilirse o kadar girebilir.
Evet. Hı hı.
Bu esnekliği Türkiye'nin sağlaması ve bunu her zaman baki kılması çok kritik.
Peki hangi sektörlere ilgi var şu anda? Çünkü hep gayrimenkul ve enerji geliyor akla.
Yok, yani özellikle ihracat odaklı sanayi, yani katma değer üreten sanayi, dijitalleşen sanayi ve yurt dışına açılan sanayi. Yurt dışına açılmayı birazdan bahsedeyim. Teknoloji, tabii teknoloji deyince çok geniş. Yapay zekası, işte oyunu, e-ticareti, fintech'i, bütün bunlar işin içine giriyor.
Fintech,
Yeşil dönüşüm,
yenilenebilir.
yenilenebilir enerji giriyor. Sağlık hizmetleri. Onun dışında başka tür telekom çevresindeki hizmetler, bunların hepsine yatırımlar geliyor. İhracat odaklı sanayi çok kritik, fakat sadece artık hani sadece Türkiye'den ihracat yapalım dönemi bana göre bitti. Yani mutlaka gidip o ihracat yapıyor olduğunuz veya çeşitlendirmeyi düşündüğünüz ülkelerde mutlaka yerleşik düzen kurmak çok kritik. Çünkü oraya gittiğiniz zaman o bölgenin artık bir işi olmaya başlıyorsunuz ve oradan farklı faydalar alıyorsunuz. Mesela Suudi Arabistan sanayisi yok. Sanayi çekmeye çalışıyor. Yani petrol dışı gelirlere yatırım yapmak istiyor 2030 kapsamı içerisinde. Bizim sanayimiz çok güçlü. Mesela biz sanayi şirketlerimiz birkaç hattı örneğin Gidip Suudi Arabistan'da kurabilirler. Ciddi teşvikler veriyoruz. Arazi teşviği, finansal teşvik. Bunları ama dijital kurmak lazım. Çünkü iş gücü orada da pahalı. Dijital olarak buralarda kurulabilir. Yani bütün fabrikayı taşımaya gerek yok. Bazı hatları oraya taşıyıp o bölgeye de oradan yapılabilir.
Yani yurt dışına açılma derken bunu kastediyorsunuz.
Bunu kastediyorum. Veya işte Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde fabrika olmak zorunda değil. Satış ofisleri, depolar, lojistik merkezler kurulabilir.
Evet. Yani Türk şirketlerimiz hazır mı yabancı yatırımcıya diye soracaktım. Aslında bir kısmen bir yanıt vermiş oldunuz. Bunların yapılması gerekiyor. Başka ne yapması gerekiyor şirketlerin?
Başka tabii büyük şirketlerimiz, mesela 30-40 adet şirketimiz yurt dışında şirket satın alıyorlar, büyüyorlar. Ama onun dışındaki şirketlerimiz henüz bu mertebede değiller. Biraz daha işte bu özel sermaye fonlarının buralarda çok büyük katkıları var. Yani oradan yatırım alırsanız o aldığınız yatırımla örneğin yurt dışında şirket satın alabilirsiniz. Bu şeyleri kurabilirsiniz. O yüzden onların size bu konuda know-how desteği de olacaktır. Bunların yapılması çok kıymetli. Tabii ki son dönemde işte döviz, faiz dengesi, kredi bulmakta zorlanma, dövizin yeterli derecede artmıyor olmasından dolayı belki işte kısıtlamalar, ihracat yapmak önünde bir takım engeller çıktı. Bunların da bilincindeyiz ama işte bu da belki Türk şirketlerine daha güçlenme ve yurt dışında daha enteresan pozisyonlar alma imkanı yaratır diye düşünüyorum. Yani Türk şirketleri ilk defa bundan dolayı da globalleşmek zorunda kalacaklar bence. Yani ne kadar globalleşirse, ne kadar çeşitlendirirlerse o kadar faydalı.
Evet. Yani birleşme ve satın almalar da el ele kol kola gidiyor bu özel sermaye fonlarının girişiyle.
Evet, yani bizim kesinlikle küçük şirketlerimiz, ne yazık ki ondan da bahsedeyim.
Son bir cümle alalım.
Mutlaka birbirlerini satın alarak, birbirleriyle birleşerek büyüme yollarını değerlendirsinler. Burada da özel sermaye fonları zaten bu tür planları ortaya koyan şirketlere yatırım yapmaya hazırlar.
Evet. Yarın da çokça konuşulacak bu.
Evet, doğru.
Londra'da önemli bir buluşma, özel sermaye fonlarının buluşması şirketlerle, Türk şirketleriyle.
Aynen.
Umarız büyük katkısı olsun ülkemize.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Barış Bey yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum Berfu Hanım.
Global Türk Kapital kurucusu ve yönetici ortağı Barış Öney ile buluştuk Londra stüdyomuzda. Sözü İstanbul'a bırakalım.